Sekapark Er Meydanı'nda baş pehlivanları sahalar almıyor. İlk önce baş pehlivanlara bir moral alkışı istiyorum. Alkışlar sizden, güreşler onlardan. Eğil de kulak ver ceddine, Türkiye kefen kimin haddine, Avrupa'dan Çin Seddi'ne, Türkiye'den başka Türkiye yoktur. Kavağın yaprağı çoktur, üstünde meyvesi yoktur. Ey yüce Türk milleti, sizlere sesleniyorum. Türkiye, Türk'ten başka dost yoktur. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Baş pehlivanlık ikinci turuna. Alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Yağ görevlisi baş pehlivanlarımıza yağ getirelim. Yağ görevlisi.